Huawei Mate Pad Pro'nun tanıtım ve kutu açılış videosunu çekmek istedim. Tabii bununla ilgili bir sürü çok daha profesyonel, çok daha güzel videolar var. Ben kendi bakış açımla bunu değerlendirmek istiyorum. Onlara tabii özellikle bedavadan geliyor olabilir eşantiyonlar gibi. Ben bu ürünlerin fiyat kısmından da bahsetmek istiyorum ve neden ben bu ürünü aldım, neden bunu tercih ettim. Şimdi öncelikle iMac'im var benim. iMac'imi uzun yıllardır kullanıyorum ama çok yavaşladı. Gerçekten çok yavaşladı, içinde SSD yok. O yüzden elimden tek tek çıkartıyorum. Zaten telefonumu Huawei Mate 20 Pro olarak aldım geçen sene. Çok da memnunum. İnanılmaz bir şarj kapasitesi var. Ya onunla ilgili de bir zaten çok video var. Tutup da Mate 20 Pro'nun videosunu çekmeme gerek yok ama gerçekten çok memnunum. Seve seve kullanıyorum. Şimdi bir iMac'imi satacağım. Yerine de bir tane bilgisayar alacağım. Bana daha portatif bir şeyler lazım. Ben mesela makale PDF okumayı seviyorum. Şimdi PDF için rahatlıkla okuyabileceğim, kalemle üzerine çizebileceğim, kurcalayabileceğim bir ürüne ihtiyaç duydum açıkçası. Şimdi bunun yanı sıra rahatlıkla biraz daha büyükçe bir ekrandan işte belli işlerimi yapabileceğim, klavye olarak kullanabileceğim, klavyeli olarak masaüstü modunda, laptop vari ama laptop da değil, daha hızlı açılan kapanan güzel bir ürüne ihtiyaç duyuyordum ve bir tablet almaya karar verdim ama küçük tabletler değil yani. Ya benim düşündüğüm tablet türünü karşılayacak tablet iPad Pro'ydu. İşte son sürümlerin fiyatları malum zaten. Sonrasında bu işte smart keyboard'unu, işte kalemini vesairesini almaya kalktığınız zaman yine 12-13 bin lira maliyetlere tekabül ediyor. Bu benim için çok yüksek bir maliyet ve külfet. Yani zaten Apple'a karşı durumum belli. Tekrardan bir Apple'a geçmek istemiyorum. İyi bir Android tablet bulamamıştım. Gerçekten iyi bir Android tablet bulamadım. Ta ki bu Huawei Mate Pad Pro çıkana kadar bununla ilgili ciddi anlamda inceleme videolarını ben de izledim. Genelde işin maliyet kısmına fazla değinmemişler. Ben çok fark etmedim veya. Maliyet olarak gerçekten 4299 liraya aldım. 4499 TL Huawei Türkiye'de Huawei Store'da satış fiyatı var. 200 TL indirimi var. Hala Ekim 15'e kadar da geçerli. Bu 200 TL indirimiyle birlikte 4299 liraya bu ürünü aldım. Geçici bir sürenin olduğunu söylüyorlar. Ne kadar devam eder veya ne kadar doğrudur bilmiyorum. Bu gördüğümüz Smart Magnetic Keyboard ve M-Pencil yanında geliyor. Şimdi bunlar gerçekten mesela Vatan'a gittim, Teknosa'ya gittim, çeşitli N11 vesaire hepsi buradaki farklı satıcılarda, satış platformlarında bunların yanında verilmiyor. Mesela 3999 liraya da var. Ama bunlar yok yanında. Yani şunları ayrı ayrı almaya kalktığın zaman bu Huawei'nin satış sitesindeki fiyatını söylüyorum. M-Pencil Yanlış hatırlamıyorsam 799 lira. Bu da 899 lira gibi bir şey. Yani ciddi bir maliyeti var. Şimdi ben bunlara ekstra para verecek olduktan sonra 300-500 liranın şeyine girmem açıkçası. Zaten 4299 liraya geldi. Access kartımla aldım. Taksit imkanı yok Huawei Store'da. Taksit imkanı olmadığı için kendim taksitlendirdim. Oradan biraz zarara girdim ama olsun, yine de sonuçta edinimim güzel olduğunu düşünüyorum. Hepsi burada da var aynı şekilde. Hepsi burada da yine Huawei Store üzerinden satılıyor. Ama 4499 lira üzerinden satılıyor. Bu 200 TL'lik indirimden yararlanamıyorsunuz. Ama hepsi burada da 6 taksit yaptırabiliyorsunuz. Böyle de bir imkanınız var. Durum bu şekilde. Neden bunu tercih ettim? Çünkü Android olarak, ki ben artık gerçekten Apple'dan kendimi soyutlamaya çalışıyorum. Android olarak en başarılı klavye olarak, en başarılı tablet olarak gösteriliyor ve tablet olarak hem ekran boyutu hem yapısı itibariyle hem özellikleri, hafızası vesairesi, görüntüsü birçok anlamda iPad Pro ile yarışabilecek seviyede olduğuna dair birçok videolar var. Bunu gördüm. Benim için çok mantıklı. Zaten telefonumdan çok memnunum. Telefonumla arasındaki ilişkilendirme özellikleri vesaire, bunlar da gerçekten başarılı. İzledim videolarını. Buna istinaden de Mate Pad Pro almaya karar verdim. Bunu bir bakıma bir laptop gibi kullanmayı düşünüyorum. PDF okuyacağım. Kalem üzerinden çeşitli PDF'ler üzerine notlar alacağım. Akademik olarak çalışmayı seviyorum. İşte klavyesi falan çok güzel. Zaten çok uyumlu olduğunu söylediler. Ben de buna istinaden bunu tercih ettim. Google Play Store yok. Google Play Store ile ilgili çeşitli videolar var yine. Çok karışık, çok hap olduğunu düşünmüyorum onların ama ben daha basitini, daha kolayını yapabilirsem çekip yüklemeyi düşünüyorum. Google Play Store yükleyip bu uygulamaların birçoğunu da buradan sağlanabileceğini, Google servislerinde yapılabildiğine dair videolar var. Sonuçta bir şekilde bu dezavantajı avantaja çevirebileceğimizi düşündüğümden fiyat maliyet avantajı da ağır basınca bunu tercih ettim. Huawei Store'dan siparişini verdim. Bu Smart Magnetic Keyboard ve M-Pencil da yanında geldi. Kocaeli'de yaşıyorum. Dün öğleden sonra verdim ve bir gecede, yani bir gün sonra ertesi sabah bütün ürünler hazır bir şekilde geldi. Gayet hızlı bir kargolama
Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting out there for me? Why am I looking at you?
I've enjoyed the years I've wasted, but the time has come to face the fact that none of what I see is true. So I'm gonna stop looking at you. Oh, I'm gonna stop looking at you. Oh, why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting out there for me? Why am I looking at you? I've enjoyed the years I've wasted, but the time has come to face the fact that none of what I see is true. So I'm gonna stop looking at you. Oh, I'm gonna stop looking at you. Oh, why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting out there for me? Why am I looking at you? I've enjoyed the years I've wasted, but the time has come to face the fact that none of what I see is true. So I'm gonna stop looking at you. Oh, I'm gonna stop looking at you. Oh, why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen.
Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting out there for me? Why am I looking at you? I've enjoyed the years I've wasted, but the time has come to face the fact that none of what I see is true. So I'm gonna stop looking at you. Oh, I'm gonna stop looking at you. Oh.
Evet, şu an Huawei Mate Pad Pro'da ilk defa PUBG açtım. Gerçekten çok güzel. En yüksek ayarlarda HDR, işte diğer ayarların çoğunu fullledim. Ultra HD yapamıyorsun. Onun dışındaki her türlü ayar fullledim. En yüksek kare hızı. Hiçbir takılma olmadan çok güzel, harika bir görüntü var gerçekten. Bunu da eklemek istedim. İyi bir PUBG oyuncusu olmama rağmen ilgilenenlere bunu da koymak istedim.
Help!
Gördüğünüz gibi. Herhangi bir kasma donma söz konusu değil.
Going in first, as usual.
Artı Harman Kardon ses sisteminin vermiş olduğu harika bir ses var.
I got supplies. Marked a location. Marked a location.
Son derece kötü bir atış performansı. Aha.